Evet arkadaşlar, ABES Gamers Gamers'a hoş geldiniz. Bugün ABES Gamers'ta ne yapıyoruz? Tabii ki de Wolfteam oynuyoruz. dokuz kazanma. Ee, ve yanımda İsmail var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum diyemeyeceğim, şu an sana sıkıyorum. Ay. Ay. Oha. Aa. Aa, hayvan gibi can götürdü ya.
Abi niye sıkmıyor bu?
Nasıl niye sıkıyor? Hack açtı.
Niye sıkmıyor ha? Sen hack.
Ay. Ay ay. Öl lan bir kere de.
Al işte ben oradayım sanki.
Ay. Ay, hedef almıyorum.
Ama sen hedef mi alıyorsun?
Evet. Ay. Lan tabanca. Öl lan artık be.
Ya oğlum sen hep tekli. Aa benim mermim bitti, sıçtım.
Ne karakter be. Abi altı canı kaldı be.
Abi. Can. dört sıfır arkadaşlar.
Kendi kendine.
Videodan önce ablam odaya dalmasaydı ne kadar güzel bir video olduğunu siz de görecektiniz ki ablam daldı odaya. İsmail de orada zaten şey yiyor.
Ben çekirdek yiyorum.
Kabak çekirdeği. Kanka geçen gün Sude şey yazmış. Ee, utanmadan yüz karaları bir de çekirdek yiyor. <laughs> Dedim o videoda çekirdek yemiyorduk yani. Duapsey.
<laughs> Kaç canım var?
iki yüz yetmiş. Bana ne oğlum, sizden nakit çekin.
Lan siktir. Oyunda oyun etkinliğinden kazanıyor.
Oyun etkinliğinden mi?
Nakitle mi aldın onu?
Nakit lazım tabii ki, salağa bak.
İnsan bir özel alır lan.
Gerizekalı. Normal karakterler, ekipmanlar daha şey.
Uf, beynini yardım.
Şeyler e, bu ekipmanlar daha güçlü onlardan.
Beynini yardım.
Sadece onların kurtları güzel.
Beynini yardım.
Beyniniz tövbe.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim. Kanka be. Arkadaşlar bu arada Rigors videoları da gelecek inşallah İsmail'den. İsmail çekeceksin değil mi kardeşim?
Bilmiyorum. Bakın.
Ya online birlikte çekeceğiz de benim bilgisayara format atacağız. Benim bilgisayar düzenine kadar. O çekecek.
Bilmiyorum, belki bu gece çek.
Hatta şey yapacağız kanka. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Bir dakika sen sen ne yapıyorsun?
Oo, beynini yardım. <laughs>
Beynini yardım onu.
Hatta ben bu gece çekerim ya.
Kanka şey yapalım mı? Yarın ben size geleyim. Ee, yan yana bir bilgisayardan. Ben yorumcu olayım kanka.
<laughs>
Kanka sen bilgisayarı bize getir. P E S iki bin on üç LAN oyunu yapalım.
Teslim on üç lan.
LAN oyunu.
Çok yenerim ama. <laughs> Çok atarım.
Ha, bugün bugün attım ben sana.
Bir tane.
Ya yeter lan.
Çat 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 çat. Çat çat.
Yuh abi ya, sen ne yapıyorsun? Taramalı o bildiğin. <laughs>
Taramalı değil oğlum. Tık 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 diye vuruyor ama
Abi ben stotla vuruyorum, adam neyle vuruyor ya?
ben dedim sana evreni açtırma diye.
Evren?
M beş yüz, M beş yüz.
Niye evren diyorsun?
Silahın adı o. M beş yüz evren. <laughs>
Hayır, üniversite.
Ne ne ne?
Üniversite değil mi oğlum?
Universe. Ya İngilizce adı o. Türkçesi varken ne İngilizce ya? I want to çatır. Yo, I, I want to ne lan? I am çatır çatır İngiliz.
Ya abi sen ne yapıyorsun ya?
Bende de Magnum var.
Ya ne magnumu?
Golden.
Deagle lan bu.
<laughs> Tamam sonuçta. Uuu.
Duvar arkası, duvar arkası.
Oho.
Hile kanka, hile hiç. Hiç yani. O, o duvardan, o duvardan vuramazsın.
Allah belamı versin.
Yok öyle bir şey. Arkadaşlara soruyorum. Yorumuna, yoruma yazın kardeşler. Ki videoda, videoda mıyız lan? Ha, videodayız, doğru. Videodayız, evet. Alta yazıyorsunuz. Bakalım. Hmm, demek ki neymiş? İsmail Hack'miş.
Lan ne ki? Hack programı bile yok.
Yes. Şimdi bir şey diyeceğim.
Tabii koleksiyon.
Abi sen oradan beni nasıl vuruyorsun ya?
Oğlum hedef alıyorum be. Ben senin gibi fakir değilim öyle. Ben hedef almadan yapamam.
İşte sen fakirsin. Al işte ya. Gidiyor saklanıyor gerizekalı.
Mal senin arkandayım. Sen saklanıyorsun. Lan. Ah yetmiş dört can.
Wapsey.
Eyüp. Ah. Rigor zaman istiyorum.
Wapsey.
İlk videomu sensiz çekeceğim bir gün.
Neyde? Kavallı Gamer mı?
Hı.
Ha kanka senin arkadaşlar bu arada Süvari oyuncunun linkini altta bulabilirsiniz. Tabii ki de böyle altta iniyorsunuz böyle abone olma yerine. Onun bir altında link var. İşte daha fazla göstere tıklıyorsunuz. Kavallı Gamer falan filan. Süvari oyuncu. Kanka Ahmet'in hızlandırılmış videosu var ya.
Evet.
Onda Eren'le kapışıyorlar diyorlar. Şey, sen bir tanesini yap, ben sana şey vereceğim.
Yuh. Abi tık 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 tık, ben böyle bir silah görmedim ki. Bana ne yapıyor? H K'ye al daha iyi anasını hileyle. H K'ye artık alınmıyor da.
Bıraksaydın sana Zaitsev alacaktım. <laughs>
Zayıf alıyorsun ama aimbot açıyorsun. Onda da aynı şey geçiyor. Tık. Sonra tık. Her vuruşta canım gidiyor zaten.
Yo.
Yes.
Ben kendi base'ime sıktığımda senince.
Gidiyor. Sen kendi base'ine sıkıyorsun ama o şeye nişanlanıyor.
A a ay. Bak bak.
Ya of.
Hemen Magnum. Gel gel lan bıçak gel. Gel. Bak bak. Hemen çıkarıyor bak. Senin var da bizim yok mu?
Yuh abi ya, yuh ya.
<laughs>
Altındayım, nasıl vuruyorsun?
dört sıfır iken bak ağlı, ben ağlıyordum.
Tamam abi, tamam tamam. Abi şu M beş yüzü kullanma be.
Efendim?
M beş yüzü kullanma.
<laughs> Bak ya.
Bana ne abi ya? Yemin ediyorum var ya, hile aç daha iyi anasını. En azından hileyle bazen vurmuyorsun.
Arkadaşlar duydunuz, bir sonraki hilede ya bir sonraki oyunda hileyi açacağım.
<laughs> Bir sonraki hilede.
<laughs> Oha!
Oo, oo.
Asıl seninki hile lan.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz ama tık diye aldım. <laughs> Kanka çıkar çıkmaz ortaya git gitmiyorsun ama sen. Sen biraz besle basede bekliyorsun. Kendi basene geleyim ki sıkıştır beni orada. Ortaya geleceksin. Ortaya geliyorsa. He?
Geliyorum zaten mala bak.
Salağa bak ya. Salağın çocuğu. Bir dakika lan, ben de ortadan geleceğim. Bam, say baba bam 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 bam. Bak bak yoksun. Hala yoksun. Ha, bir saatte geliyor.
Ne yapayım, silah ağır.
Bıçak al gel. Bak bak hala.
Seviyorum. Çat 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 çat.
Neredesin?
<laughs> Ay! Aa, vuramadım.
Bir dakika lan.
Nerede lan o?
Oha oha.
Hediye lan bu silah.
Silah.
<laughs> Hediye bu bıçak.
Uuu.
Uuu.
Dragon'la vuruyormuş lan. Ben şeyle vuruyorsun, baltayla vuruyorsun sandım dedim. Baltayla altı kez vurdu, canım azalmıyor.
Oğlum baltayla ben seni ikide alırım da.
O C P iki bin beş yüz lan. İstediğim silahı alabiliyorum şu an. Kanka bak bak. Şey, kanka M altı A iki çöl var lan bende.
Ee, al.
Mal şey. Normal taramalı.
He.
Beyler dün klan savaşı atarken, bu arada arkadaşlar klan savaşı, yeni klan savaşı açtık. ABES Gamers e, klan şeyini falan da oluşturduk. Abi bak bak bak.
Gel gel Dragon'a gel.
Gel gel gel. Amına kodum amına. Amına kodumun çocuğu.
Bir anlık durman.
Ya abi. Ya yürü git ya.
<laughs>
Tıkı tıkı tıkı. Tamam lan sen bıçak ben silah. Ne oldu hadi? Yiyor mu?
Şimdi de zaten sen silah attın, ben bu aynı aynısıydı.
Canımı azalttın ama istemiyorum yani. Tamam lan hadi gel.
Övündüğü şeye bak, canını azalttım diyor ya.
Canını azalt, canımı azalttın. Bak bak bir saatte geliyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
Oğlum ben aa. Çap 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 çap.
Bak bak hani bıçaktı.
<laughs> Son şey kanka. Ee, son puanım. Riske atamam. Na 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 na. Lan nerede? Hay. Aa, duvara sekiz can. Oo.
Duvar arkası canın gitti mi?
Evet, sekiz canım kaldı.
Abi bilmiyordum ki. Bilsem bıçak atardım. Bak kazandı arkadaşlar. Bir dahaki elde biz oda bulalım. Oda bulduktan sonra geleceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, İsmailciğim canım benim inşallah M beş yüz üniversiteyi almamıştır. Ümit ediyorum.
<laughs>
Almadın değil mi?
Yok.
Aldıysan ellere kurban.
Oha, sen ne çabuk geldin.
Mal bıçakla geliyorum ben.
Ben de bıçakla geldim.
Senin dragon ama benimki normal.
Dragon ağır mı diyor? Sen benim bıçağıma ne diyorsun lan? He?
<laughs>
Sen kimsin sen? Sen benim bıçağımla nasıl böyle konuştun? He? Benim bıçağım pembe diye ne bu ayrımcılık yani? Öl lan artık.
Yuh abi ya.
<laughs> Kafana sıkıyordum oğlum.
Kafana sıkıyordum diyor hala.
<laughs>
Kafanı bir tö.
Kanka bir ara çömeldin ya, öldün sandım.
Sen Ahmet'ten iyi oynuyorsun bu gidişle.
He?
Ahmet'ten iyi oynuyorsun galiba. Oğlum ben bıçak alıyorum, zıplaya zıplaya geliyorum. Ha ben de karakterim. <laughs>
Karakterin hızlı kanka. <laughs>
Sende de var kanka.
Ben, benimki iki yüz elli canlı ama.
He sende bot yok o zaman.
Uf.
Ne of, bir tane bile canımı azaltamadın.
Ah.
Aa. <laughs>
Bak böyle oynayacağız. Ben seni yenmem lazım. Yoksa ben kendimi kötü hissediyorum.
Hala yenemiyorsun ki beraber.
<laughs>
Bak M beş yüz aldırma bana. Psikolojini bozarım.
İsmail. Bak şimdi iyi seyret.
Efendim.
Bak bak nasıl öleceksin.
Yok.
Lan neredesin? Bak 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 şimdi. Oo!
Uuu.
Oğlum lan bir santim altta alsam.
Beynine bir gömmüşüm.
Bir santim altta alsam var ya ölmüştün.
Ne, ne vardı ki?
Normal slot lan.
E, niye bak şimdi nasıl öleceğim diyor.
Hayran. Baktım nişan alarak vuracaktım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hemen ne kaçıyor.
<laughs>
Ölünce de stop diyor bana.
Neredesin oğlum ya? Bir saatte geliyorsun ya. Abi bak bak. Kafasına sıktım ölmedi. Hayırdır?
Ben aldım ben. Sayı, sayıyı ben aldım.
Olsun ama ben de vurdum.
<laughs>
Tık headshot. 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 Ha, benim şeyim var değil mi böyle? Bak bak. Tık eden.
Ne var?
Benim slotum var ya mal. Ek silah takabiliyorum ben.
Ay bilmiyordum slotun ne işe yaradığını zaten.
Ee niye ne var o zaman? Oğlum ya benim mouse'um sürekli kayıyor. Oh!
O lan tünelde mi diye tünele bakıyordum.
Oh! Oh! <laughs> Headshot. Ama nasıl yaptım biliyor musun kanka? Videoda izlersin. Geliyordum. Şöyle döndüm baktım pencereye nişan aldım. Tak. Hatta nişan almadım galiba hatırlamıyorum.
Hadi lan ha.
Ya şöyle yaptım aga bak şimdi geliyordum. Şöyle döndüm. Şak.
Nişan almadan pencereye H S attı da.
Böyle tak.
Hadi normal ölsem neyse, bir de H S attı.
Ne mal. H S atınca daha iyi.
Aa.
Oha. Kafana nişan almıştım ben. Ben kafana nişan almıştım ama.
Ama, ama ben öldürdüm.
Kafana nişanlanmıştım ben. Kafandan, kafanla sözlenmiştik biz.
Zaten <laughs>
Kolunla sözlüyüm, kafanla nişanlı artık. Ağzınla da neyse. Ağzınla da evliyim. <laughs>
adam da gerdeğe girdi. Karısının belini kırdı.
İşte fıtık attı.
Aga.
Bak bak ne güzel H S atıyordum.
Lan. Bak.
Bak bak. Hep bomba görüyorsunuz artık. Bak bak. Huh!
Aa. Biz niye biz niye toplam sen dört kere ben üç kere, biz niye yedi round'dur birbirimize E S alıyoruz?
Uh. Ha. Ondan sonra sormak lazım kanka, eğer altta gazoz açık değilse.
<laughs> Yok lan, gösterdim ya videoya girmeden önce.
Aynen Skype'tan.
Oyun ortasındayken açtım kanka.
<laughs> Oyun ortasındayken açılmıyor kanka.
İşte anlamıyorsun ki. Oo. Bak M beş yüz evren alacağım.
M beş yüz evren mi? M beş yüz evren, M dört yüz neyse. Aa benim gold'um da var. Kanka ben seni bak şimdi nasıl alacağım. İyi seyret. Bir iyi seyretsene. Bak şimdi.
Görürüz görürüz.
Çıkar ama pencerede, pencerede olacaksın.
Biz de zaten şeyden geliyorduk ya. Oğlum bu silah çok ağır lan.
Hadi be abi. Bak bak şerefsize bak.
<laughs>
Bak bak.
Hayır.
Hadi. Ya abi sen çok şeysin ya.
Hmm.
Öl lan.
Hmm.
Ya yuh abi ya.
Duvar arkası bak bir de.
Yemin ediyorum var ya, bir gün de sana video çektireceğim, bakayım hile mi değil mi?
<laughs>
Ben var ya öyle bir şey bulacağım ki arkadaşlar. Bu benim hile olup olmadığımı videoda anlayamayacak şey İsmail. Yani öyle bir şey yapacağım, size de alttan gaz vereceğim yani, öyle diyeceğim, alttan yazı yazacağım öyle.
Ben anlarım.
Nasıl anlarsın?
Eğer oyunda sen iki üç kere almamışsam kesin hilesindir.
<laughs>
Uuu.
Abi al işte, ilk sen alıyorsun hep ya.
Hayır, ilk sen alıyorsun.
İlk ben aldım. Hayır ilk sen almışsın.
Kafan mı güzel? Ben ikinci sıradayım. Kaval Gamer Hep Baba V T V S'de.
İlk ben seni almışım.
İşte ama pay-, sayı bana geliyor.
Hayır ilk ikinciyi ben almışım.
Çok iyi kıvırdın herif.
Ha, ikinci ben <laughs> almışım salağa bak. Ha bak adam gibi pencereden geliyorsan kapışalım.
Oo. Oğlum bak hep H S gidiyor.
Arkadaşlar bu bu böyle boşluk yapıyorsunuz, sonra C T R L'ye basıyorsunuz.
Efendim. Kanka bir dakika geliyorum. Şimdi doldurdum sen.
Tamam kardeşim. Arkadaşlar İsmail gelene kadar videoyu durduruyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, İsmailciğim canım benim bir içeri gidip geldi de.
İki dakika içeri gittim bak iki kere öldüğümü.
Nereden biliyorsun lan?
altı beş yeniyordum ben.
<laughs> Yok bir kez öldüm. Ya da iki kez bilmiyorum.
Ben yeniyordum oğlum. İlklerdeydim ben. Aa. Arkadaş
Babse. Babse.
görüyorsun.
Ne görüyorsunuz ya, Allah Allah. Görmüyorlar. Ben videodayken yapmadım bunları. Allah Allah. <laughs>
Hayvan
Kanka kafadan kafadanım yükselsin diye yaptım. Yoksa ben hiç hiç hile de kullanmam ben.
Benim tacım gözüküyor mu? Bende var bir tane kafadan ama bir level.
Bir, bir dakika. Gel bir. Yok kanka gözükmüyor.
Bekle. Benim tacım var ama. Siz kime şekil yapıyorsunuz? O bak. Hemen bir yaklaşma. Aa. Manda yuva yapmış. Lan. Manda Söğüt dalına.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte yani öyle. Em evren. Kanka videonun adını Enver koyacağım.
Evren değil kanka. Et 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 beş yüz.
Evren mi Enver mi? Et be. <laughs> M beş yüz evren. <laughs> Evren ne Allah?
Yok lan et beş bin. Et beş bin.
Oğlum o niye bir şey yaptı lan? Böyle bir kastı.
Yani tabii senin bilgisayarın sonuçta. Lan
Hiç canın azalıyor mu? Bak bak.
ay.
Ya oradan buraya bomba geliyor zaten. <laughs>
Ee, oradan buraya geliyor mu?
Tabii oğlum ben teleport işlemi yapıyorum. Bak bak şerefsiz. Çık babacığım. Bak bak. Nerede olduğuma da bakıyor. Gel gel.
Gel Allah aşkına.
Aa.
The Wapsey. The Wapsey.
Rövanş istiyorum lan.
Rövanş mı istiyorsun? Tabii ki de canım. Bir dahaki videoda neden olmasın? Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.